Burada minnoş bir anneannem. Sen buralara mı geldin?
Evet.
Oldu. <laughs> Çektin mi? Çekiyorum. O kadar huzurlu ki. Gıdı gıdı. Bip. Gıdı. Minibüs bekliyoruz.
He, şu merdivenden yukarı çıkarsın.
Şuradaki minibüs şeylerinden.
Ha, Işığın altında.
E, vlog çektiğimi unutup bu videoları normal story şeklinde arkadaşlarıma atmıştım. E, ve onları koymak istedim çünkü elimde başka bir video yoktu. Evin manzarası falan mükemmel. Bir yatak odası, bir de normal küçük oda var. Bu gösterdiğim oda da benim küçük e, olan misafir odası gibi. Ben burada kaldım. Bu dolapta da zaten böyle çarşaf ve yorgan tarzı şeyler var. Onun haricinde askılıklar da buraya aitti. Böyle bir dolaptı. Ee, ve bu koltuk aşırı rahat. Yastıkları falan o kadar rahat ki çok rahat uyuyorsunuz. Benim olduğum taraf caddeye bakıyordu. Yani daha çok blokların ön tarafına. Ee, sahil kısmına bakan taraf yatak odasındaydı. Böyle size küçük bir
Ay burası. Evet, ben burada uyuyacağım. Şu an diyorum ki iyi ki kısa kollu getirmişim. Çünkü bunda piştim şu an. Ay çantamı da göstereyim size. Bu da çantam. My, my, Uykun gelmiş. Yani gözlerinden belli oluyor.
Saat dokuz oldu.
Günaydın.
Her gün e, sabah uyandığınızda böyle bir manzarayla karşılaşmak o kadar güzel bir duygu ki size anlatamam. Ya balkona gidiyorsunuz, deniz, içeriden deniz çok güzeldi gerçekten.
Merhabalar.
Merhabalar. Buyurunuz.
Geçin hanımefendi buyurun. Yine beni gezdirmeye gidiyoruz.
Oo, oo.
Aa, rüzgar esiyor.
Sen git benim şalımı al.
Evet, bugün de dışarı çıktık.
Paltosunu giysin.
Hava çok güzel ama çok rüzgar var. Şimdi buraya geçeceğiz biraz. Şey olsun. Baksana nasıl nasıl esiyor. Şu ağaca bak. Dedem geliyor. <laughs> Dedemin şalı tutuşa bak. Bence karın daha yağması da var herhalde. Burada da işte büyük ihtimal kayıklarla hani kano yapılanlar için var. İşte burada eğlence merkezi var. Çarşı bisikleti falan. İçerisinde de böyle işte yemek yerleri, kıyafet, market, alışveriş yerleri var.
Bunlar da neymiş?
Ne diyor? Araç trafiğine bisiklet çıkması yasak. E bence denizin en güzel ayları bu ya. Yüzemiyorsun ama bence en güzel ayları bu.
Yazın sevmiyorum.
Yazın biz sevmiyoruz. Kanoların olduğu bir yer.
Hadi bir düş suya. Hayatını yaşadın hadi.
Burası teras kata çıktık.
Gideceksin geldi.
Ne? Ay. Bu buradaki son gecem. Biraz önce dışarıdan geldim. <laughs> Bunu at. Biraz önce dışarıdan geldim. Üzüldüm. Burada biraz daha vakit geçirmeyi isterdim. Özellikle buraya arkadaşlarımla gelmek de çok isterim. <laughs> Bence hepinizin burayı gelip görmesi gerektiğini düşünüyorum. Çok güzel bir yer. Birazdan sıcak kaplıca suyuna gireceğim. Daha önce hiç girmedim ve biraz korkuyor olabilirim. <laughs> Çünkü ben astım hastasıyım ve çok sıcak şeylere giremem. Bu yüzden birazcık tırsıyorum ama e, onu soğutacağız ben girmeden önce. Şimdilik bu kadar. Dedemin şapkasını taktım bu <laughs> akşam.
Bu arada bugün çok felaket bir soğuk çıktı ve çok rüzgarlı bir gün. Bu yüzden de şapka taktım. Umarım yarın seferler iptal edilmez. Çünkü İstanbul'da sanırım yağmur çiseliyormuş. Burada da aşırı bir rüzgar var. Ya denizden gelen bir su sanırım çiseldiğini düşünmüştüm ama sanırım denizden gelen sular rüzgarla yüzüme vuruyordu. Umarım sefer iptal edilmez çünkü internetten aldım bileti ve iptal edilme durumunda ne olduğunu bilmiyorum. Yarın da böyle bir şey gideceğiz. Ee, sonra normal hayata dönüş. Yani hayatımın bir döneminde böyle ufak kaçamaklar yapmak bana çok iyi geldi. Umarım sizlere de iyi gelir. Bu videoları izlediğinizde sizler de huzur bulursunuz. Ay Keloğlan gibi. <laughs> Keloğlan gibi görünüyorum. Şimdi benim dolabım böyleydi. Bunlar bana ait değil. Burada bavulum var. <laughs> Çoraplarım. Bunları ve bazı kıyafetlerim falan. Bunu yaparken de size konuşmak istedim. Şu bir dakika boynuma da bir ilik atalım.
Hava biraz kötü. Bu yüzden bu eşyalarımı giyemeyeceğim. Bunları kaldırıyorum. Bu arada bunu Trendyol benden aldım. İşte bu indirim zamanı olduğunda ama ben bunu X'e çalmışım ve bu o kadar büyük ki. <laughs> Çok büyük. Şimdi bunu katlayacağım. Bu da Trend. Ne? Trendyol. Bunu yüz elliye aldım.
Ay bunları giymediğime inanamıyorum. Ama giymedim.
Bunu giymeye karar verdim yarın. Çünkü yarın hafif yağmurlu gibi ki sanırım şey Üsküdar'la İstanbul'da biraz yağışlı. O yüzden bunu giydim.
Sizce kaça aldım? Ve bunun sadece bu rengi değil, grisini ve krem rengini aldım ve yirmi dokuz liraydı tanesi. Ve kargo ücreti bedavaya denk geldi. Bunu acaba böyle yana koysam daha iyi olacak. Oha, çok ses geliyor dışarıda. Burada yağmur yağsa ya. Her şey tamam. O zaman geceler. Anneanneme bak, kızarmış.
Sabah ederim.
<laughs> Ay tipim.
Kar iniyor.
Gözlüğüme su oldu full.
Kar kar.
Biri herhalde gözü kaldı benim paylaştıklarımda. Yağmur, sel, kıyamet, gidemiyorum anneanne. <laughs>
Bak. Şu
Bir ağırlık biraz küçük hissediyorum. Buralarda
Burada da eğlence merkezi var ama şu an boş sanırım, hafta sonu.
Ha?
Sanırım hafta sonu sadece.
Aa, şimdi kimse yok mu?
Çünkü bomboş.
Gençler yok. Gençler var.
Evet arkadaşlar. Eve geldim. Hangi eve geldim? Evet, gördüğünüz gibi hala buradayım. Pazartesi günü aldığım bilet gemi seferleri iptal edilmesi nedeniyle burada kaldım. Sonra bugün sabaha bilet aldım. Ve olumsuz hava <laughs> şartlarından dolayı tekrar biletim iptal edildi. Ve artık yarına bir biletim var. İptal edilmezse yarın inşallah gideceğim. Bu talihsizlik beni nereden buldu bilmiyorum. Ve şöyle bir şaka bir, yani şöyle komik bir yanı var ki ben süreçte internetim çok azaldı ve yirmi birinde yenilenecek. yirmi birinde yirmi üç elli dokuzda yani gece <laughs> yenilenecek. Ve bu süreçte Allah'tan yanımda kitap getirdim ki çok mutluyum. Bu kitabı okuyorum. Bunu bit pazarından almıştım. Hatırlıyorum, ya da on lira da olabilir. Bu kitabın şurasındayım. Kitap şu anda güzel gidiyor. Akıcı gidiyor yani, okutuyor kendini.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know.
Yani bu odayı unutmayacağım. Ee, bu odayı çok sevdim. Burada kendime <laughs> ait bir koltuğum, yani yatağımın olması. Burada masamın olması ve burada dolabım olması. Burayı unutacağımı düşünmüyorum. Ben de çok iyi hissiyatlar bıraktı. Hepinizin gelip deneyimlemesini istediğim bir yer aslında. Bir de bu benim için çok büyük bir fırsat. Çünkü anneannemle ve dedemle geçirebildiğim tatil. Ve bunun son olup olmayacağını bilmiyorum. Ve yarın bir gün buna pişman olmak istemiyorum aslında. Onları çok seviyorum. Bize verdikleri değeri, bize kattığı her şeyi çok seviyorum. Onlarla vakit geçirmeyi de seviyorum. Her ne kadar bazen sıkıldığım sohbetler yapıyor olsalar bile günün sonunda çok mutlu oluyorum. Onlar bir gün hayatımızda olmayacak ve belki de biz onların hayatında olmayacağız. Bu yüzden değer verdiğimiz insanlara vakit ayırmamız gerektiğini düşünüyorum. Bazen bunu yapmakta zorlanıyorum. Ama bence bunu herkes yapmalı. Onlara değer verdiğimizi göstermeliyiz ve en önemlisi onlar yıllar geçtikçe insanların onlardan uzaklaştığını ve artık onlarla vakit geçirmek istemediklerini düşünüyorlar. Ve biz buraya geldiğimizde çok mutlu oluyorlar.
yedi senedir buraya geliyorlar ve ben ilk defa bu sene gelme şansı buldum. Daha önce de gelmem için çok heves etmişlerdi ama bir türlü olmamıştı. Nedenlerini şu an hatırlayamıyorum. Sanırım kendime cesaretimin olmamasıydı tek başına gelmemin. Ama şu an daha iyi hissediyorum. Son dakikalar bir üşenmiştim, gelemem gibi falan olmuştu. Ama kendime şu an kızıyorum ve iyi ki kendimi dinlememişim ve buraya gelmişim. Bu videoyu gerçekten anı kalsın diye istiyorum ve YouTube kanalımı kullanmamın en büyük nedenleri de bu. Bazı videolarım çok uğraşılmamış gibi gözükse de benim için çok büyük anlamı olan şeyler. Ve hala daha yükleyemedim kamp videosu. Bu yıl benim hayatımda olabilecek en güzel videolardan biriydi. Yani en güzel anlardan biriydi. Ve bu yıl içerisinde birçok yere gitme şansı buldum. Büyüdüğümü ve başarılı olduğumu hissediyorum bazı konularda. Her ne kadar sosyal biri gibi olsam da asosyal olduğum yanlarım da var. Ve panik atak geçirdiğim anlar da var. Bunlardan bazıları daha önce yapmadığım şeyleri yaparken böyle sıkışmış hissetmem ve yaparken çok zorlanmam. Hala bazı gerginliklerim var. Çok saçma şeyler ama günün sonunda ben buradayım ve güzel anılar biriktirdim. En önemlisi onların kalplerini kazanmayı başardım ve onları mutlu ettim. Bir gün bu videoyu izleyip ağlamaktan çok korkuyorum. Onları kaybetmekten çok korkuyorum. Umarım kaybetmem. Ama biliyorum ki bir gün bu olacak. Onlarla güldüğüm anları hatırlayacağım ve daha da onlarla gurur duyup mutlu olacağım. Onlarla bir anım olacak. İyi ki varsınız. İyi ki torununuzum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kal Armutlu. Hoşça kal. <laughs> Bu güzel anlar. Ağlamamam gerekiyor, gözlerime bak. <laughs> Ağlamamam lazım. Makyajımı silmem lazım ama üşeniyorum. <laughs> Ay gözlerim. Bunun bu kısmını yaparken yine ağlayacağım. Tamam. Ya bu şalımı çok seviyorum. Gözlerimi güzel gösteriyor. Neyse. Hadi.